Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şimdi bu bir abimiz geldi. Farı yanmıyor. Artı farı kirlenmiş. Şöyle bakacak olursanız farın içine su girmiş. Şimdi arkadaşlar siz farın içinde şu şekilde su gördüğünüz zaman, buğulaşma falan gördüğünüz zaman, yani dik işiniz onu götürüp bir ustaya göstermek olsun, yaptırmak olsun. Çünkü o far su aşağı toplanıyor. Aşağıda şöyle bir beyin var, görüyoruz. Ha, bu da far beyninin olduğu yer, bakarsanız bütün su burada toplanmış. Bu da far beyni. Şöyle vurduğun zaman içinden bir balık eksik. Yani bayağı daha yeni. Bakın. Bakın. Bakın aynen. Bakın çalkalıyorum, dökülüyor. Şimdi bu adamın masrafı örnek bir yüz lira iki yüz lirayken adamın masrafı şimdi beyin en kötü yedi yüz elli sekiz yüz civarı olması lazım. Bu Fluence'lerde de böyle xenon beyinli farlar var. Artı işte zaten adam zaten bu şekilde bugüne kadar idare etmiş. İşte ta sönene kadar. Bugünü beklemeyin yani. Bir an önce müdahale ettirin ki o masraf ikiye katlanmasın. Şimdi biz adama hani beyinli bir far değil de normal düz bir far takacağız şöyle. Şöyle karşıda hemen. O da mercekli falan ama hani xenonlu değil. Orijinal xenon yok üstünde. Dikkat edin, yazık günahtır. Zaten hani bu şekilde şimdi bir para avcılarının eline düşerseniz hapı yuttunuz. Yani adam beyni bir buçuğa satar, onu bir, onu bir milyara satar derken öyle masraf çok çok çıkar. Hani bu tip sorunlarla karşılaşmamak için farın içinde su gördüğünde hemen direkt yapacağın iş bir ustanın yanına gideceksin. Düzgün bir usta tabii diyorum. Çakma ustalardan bahsetmiyoruz. Ustam bu far su alıyor diyeceksin. En kötü en kötü yani en kötü pahalı arabalar bile olsa şöyle söyleyeyim size. Hani bu Fluence. Diğer araçlar olsa örnek mesela hani Skoda mesela bak şurada da daha mesela bir pahalı bu araba farı su alsaydı emin olun ki şu anda mesela bu adam bir hani iki binlik üç binlik olmuştu. En kötüsünü en iyisini söylüyorum bir de. Komple far almak zorunda da kalabilirdi. Hani bu far e, ledli farlarda dikkat edin yani. Gene bu Fluence'tir. Bunun sadece işte ampulü xenon beyinli. Bunun masrafı genelde düşük bir şey çıkar. Ama diğer arabalar da yüksek model araçlarda dikkat edin. Yazık günahtır. Zaten genelde hani e, çürük bir yerde başlar, uzar gider bakmazsan, aynı o hesap. Dikkat edin yani. Selman Usta da orada zaten sıfır farı yapıyor, hazırlıyor şimdi. O farı takacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun.